Merhaba sevgili yarışseverler. Bugün altı Aralık Cumartesi günü Gulfstream Park yarışlarıyla tekrar karşınızdayız. Bugün Gulfstream Park'ta dokuz koşulu güzel yarışlar e, yapılacak. Her biri birbirinden e, çekişmeli yarışlar bizleri bekliyor. Bu dokuz koşunun iki tanesi, e, üç tanesi çim pistte, iki tanesi kum pistte, diğer kalan üç yarış ise e, sentetik pistte yapılacak. Çok denk olarak dağıtılmış yarışlar bizleri bekliyor. Kimi yarışlar e, bir iki atla geçmek e, gayet kolay ama diğer kimi yarışlar var ki e, çok at yazmamızda fayda olduğunu düşünüyorum. Hiç zaman kaybetmeden hava ve pist durumunu görelim. Gulfstream Park'ta hava güneşli bugün için. E, çim pist koşulara gayet normal, kum pist koşulara normal. Zaten sentetik pist her zaman Gulfstream Park Hipodromu'nda yağmurda yağsa hızlıdır. Altılı Ganyan şablonlarımızı görelim. Altılı Ganyan'da iki tane şablonumuz olacak. Birisi birinci, ko birinci koşuyla başlayan Altılı Ganyan, diğeri ise e, dördüncü koşudan başlayan Altılı Ganyan yorumlarımız olacak. Gördüğünüz gibi birinci Altılı Ganyan'da ilk ayak ve ikinci ayağı çok kalabalık tuttuk. Programa girmeden hemen önce ilk ayakta on numaralı safkan bu koşudan çıktı. O koşu, bu safkanı koşudan, e, kupondan silebilirsiniz ki cazip bir safkanlık, e, altılı ganyan e, kupon bedelini biraz düşürebilir. İlk iki ayakta sürpriz bekliyorum. Üçüncü ayakta iki bir üçün yeterli olacağını düşünüyorum. Dördüncü ayakta dört numaralı safkan günün zaten banko adayı ki bence <clears throat> kazanması normal sonuç. Altıncı ayakta ise dört ve bir numaralı safkanlar yazılarak bu koşu geçebilir ama daha geniş kupon yapmak istiyorsanız oraya altı numaralı safkanı da eklemeniz taraftarıyım. İkinci altılı ganyanın küçük bir özetini geçmek gerekirse e, birinci alt, birinci koşusunda dört numaralı safkan Banko, üçüncü koşuda birinci altılı ganyandan farklı olarak dört birin yanına altı numaralı safkanları yazdık. Son koşuda altı bir e, gayet emin olduğum bir yarış gibi duruyor. Beşinci koşuda ise bir alternatif bankomuz mevcut. E, Altılı Ganyan'ın, ikinci Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında bir alternatif bankomuz mevcut. Oraya geldiğimiz zaman o koşuyla ilgili bilgileri de vereceğiz. Bu kuponlara solda gördüğünüz e, Q R kodunu okutarak ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda bitalih nokta com adresinden e, hazır kuponlar bölümünden hem bu kupona hem diğer yabancı yarışlarımızın yarış yazarlarımızın e, verdiği alternatif görüş ve kuponları oradan ulaşabiliyorsunuz. Ekleme çıkarma yaparak kuponlara iştirak edebiliyorsunuz. Artık zaman kaybetmeyelim ve direkt olarak yarışları birer birer incelemeye geçelim ki günün birinci koşusu bin altı yüz metre çim pistte yapılacak olan bir e, Maiden Special Weight iki yaşlı atların koşabileceği bir yarış ki bu koşuda benim favorim sekiz numarayla bu koşuya katılacak olan Harry O isimli safkan ki bir Yupon temsilcisi olan bu safkan aslında baba tarafından kum pedigrisi olsa da anne tarafından daha iyi çim pedigrisi gibi duruyor ve son yarışında Delaware Hipodromu'nda yaptığı bin beş yüz metrelik çim yarışında bariyer dibinde uzun süre bekleyerek yol açılmasını bekledi. Bu safkan sonlarda yaptığı ciddi ataklarıyla dördüncülükle koşudan ayrıldı ama bu dördüncülük sizi aldatmasın. Birinciden sadece yarım boy bir fark yemişti sekiz numaralı Harry O isimli safkan. İkinci şanslı isim bu koşuya beş numarayla katılacak olan Thousand Sticks isimli safkan ki bu safkanın koştuğu yarışlar gerçekten bu grubun çok üzerinde. Kentucky Downs'ta koştuğu yarışında altı boyluk farkla dördüncü olurken daha sonra Churchill Downs çimine çıktığı bir mile, yani bugünkü mesafede koştuğu yarışta bir boyluk farkla üçüncü olmuştu. O gün için koşunun favorileri arasında olan beş numaralı Thousand Sticks eğer o yarışları tekrarlarsa bu koşuyu kazanabilir ki bugün için antrenör Brian Lynch'in Gulfstream Park'a çok sert bir giriş yaptığını sizlere belirtmek isterim. Brian Lynch Championship Meet'te koştuğu altı yarışın dört tanesinde birincilik, bir tanesinde ikincilik elde etti. Nedenli hazır şekilde Gulfstream Park'a atlarını getirdiğini görüyoruz. O yüzden Brian Lynch'in atlarına daha dikkatli bir şekilde yaklaşın derim. Koşunun diğer şanslı ismi ise bu koşuya bir numarayla katılacak olan e, Fortune isimli safkan olacak ki bu safkanın son iki çim pistteki yarışları, şey, iki çim pistteki galopları gerçekten birbirinden iyi galoplar. Çok hazır bir şekilde bu yarışa geliyor gibi galoplardan bir tanesi binli bir sıfır sıfır nokta dört, diğeri gene birini bir sıfır sıfır nokta dört yaparken daha önceki hazırlıkları da Turfway Park'ın sentetik pistinde oldu. Brendan Walsh'un Taylor Gaffalione ile buluşmasını görüyoruz bu yarışta. Ben bu safkanın çok etkili bir yarış sergileyeceğini düşünerek üçüncü sıradan siz yarış severlere önermiş bulunmaktayım. Koşunun sürprizini ise şu anda bire otuzluk ganyanıyla e, üç numaralı Candy Addiction'dan bekliyorum ki bu safkanın son üç yarışı da kum pistte, kesinlikle bu yarışları siz e, ölçü görmeyin. Bu Rock Your, Rock Your World isimli aygır çok popüler bir aygır ve koştuğu yavruların çim pistte çok başarılı yarışlar koşuyor ki bugüne kadar ilk defa çim pistte çıkacak olan bu safkanın işleri de gayet dereceli. bire otuzluk ganyanını asla önemsemeyin. Bu safkan benim bugün favorilerim arasında yer almaktadır. Koşunun diğer şanslı isimlerini ben biraz daha kalabalık tutmuş olmama rağmen diğer şanslı isimlerini üçüncü koşudan sonra vereceğimiz altılı şablonda tekrar yarışseverlere belirteceğim. Geçelim günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşusu başka bir zor yarış bizi bekliyor ki on bin dolarlık satış atlarının bir araya geldiği bu yarışta bütün hepsinin hemen hemen stilleri birbirine çok yakın. Küçük kuponlar için sekiz ve yedi numaralı safkanları öncelikle önermek istiyorum ki bunlardan sekiz numaralı safkan Wilden Stern isimli safkan gibi bu safkanı geçen yarışında da ilk iki sırada önermiştim. O gün için yarış içinde nalını kaybeden safkan çok da kendini gösteremedi. Ama bir önceki iki, e, iki yarışını dikkate alırsak o atların birçoğu bu grupta yer almıyor bugün için. Eğer bu safkan bugün ben koşarım derse bire yirmilik ganyanıyla koşunun sürprizini yapabilir ki takip ettiğim bir safkan sekiz numaralı Will Denstern isimli safkan. İkinci sırada ise yedi numarayla bu koşuya katılacak olan Temple City temsilcisi Selecto'yu önermek istiyorum ki bu safkan son yarışında yarışa geç başladı ve aynı zamanda yarışa geç başladığı gibi birçok da çarpışmalara sebep oldu. O gün için e, tecrübesiz aprantisiyle başta e, şansını kaybeden safkan yine de kötü, kötü koşmayıp dört boyluk farkla birinciden dört boy fark yiyerek sekizincilikte yarışı bitirdi. Ben bugün bu safkanın iyi bir start çıkışıyla koşunun bombasını patlatabileceğini düşünmekteyim. Üçüncü şanslı isim ise bu koşuya yaptığı hazırlıkları gerçekten formda gözüken e, iki numaralı Down Street, Downing Street isimli safkan olacak ki bu safkan Allowance yarışlardan direkt on bin dolarlık satış koşusuna drop yapıyor. Eğer ciddi bir problemi yoksa kalite farkıyla bunları geçmesi gerekiyor. Ama ben bu tarz gruplarda böyle klas düşürmelere çok e, negatif bakıyorum. O yüzden bu koşuda daha fazla at e, kullanmayı tercih ediyorum ki koşunun üçüncü şanslı ismi bu olmasına rağmen dördüncü şanslı isim olarak ise üç numaralı Rock Your Star'dan bahsetmek isterim biraz. Son koştuğu iki yarışında bir birincilik bir dördüncülük elde eden Safkan bu grubun atı, bu yarışta bu, bu tarz gruplarda tatminkar yarışlar sergiliyor. Eğer yarış istediği gibi süratli giderse sonlarda yapacağı ataklarla koşuyu kazanabilir. Ama küçük kuponlar için sekiz ve yedi numaralı safkanları ilk sıradan öneriyorum. Altılı Ganyan şablonlarımızı isterseniz tekrar bir göz atalım ki altılı Ganyan şablonlarımızda birinci ve ikinci yarışa gayet çok at değerlendirdik ki ilk yarışta on numaralı safkan e, yarışlardan çıktı. O, o atı kuponunuzdan çıkartabilirsiniz. Ve ikinci ayağında bu, bu altılı ganyanın sekiz ve yedi numaralı safkanlar küçük kuponlar için yeterli olabilir. Fakat çok at yazanlar sıralamam altılı ganyan kuponunda gözükmekte. Bu kupona Q R kodunu okutarak ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda bitalih nokta com hazır kuponlar bölümünden bu kuponlara ulaşarak ekleme çıkartıp yapıp iştirak edebiliyorsunuz. Geçelim günün üçüncü koşusuna. Günün üçüncü koşusu enteresan bir yarış bizi bekliyor. üç safkanın, yani dört numaralı safkanın koşuda çıkmasıyla aslında üç safkanın birincilik mücadelesinde olacağı bir yarış bizi bekliyor. Ben iki numaralı What It Is isimli safkanı ilk sıradan siz yarışseverlere önermek isterim ki geçen yarışında, e, çok kısa mesafede, e, gene de iyi koşarak üç boyluk farkla yedincilik elde etti. Bence bugün sevdiği kum pistte ve uzun mesafeye çıkıyor. Eğer iki numaralı What It Is, e, ben Tiz Love'ın oğluyum, onu hatırlarsa bu koşuyu kazanabilir. O yüzden ilk sıradan ben bu safkanı öneriyorum. Rakipleri öncelikle bir numaralı Expert Witness olacak ki bu safkanın son iki yarışı uyandığını gösteren yarışlar. Özellikle yedi furlong yani bin dört yüz metre kum pistte yaptığı yarışta öndeki tempo ayak uydurmasına rağmen hiçbir yerde temposu düşmedi safkanın. O gün için bir boyluk farkla ikincilik elde eden Expert Witness bir numaralı safkan iki numaralı What It Is'in en yakın rakibi olacaktır diye düşünüyorum. Koşunun üçüncü şanslı ismi Todd Pletcher'ın bu yarışa deklare ettiği üç numara Reproach isimli safkan olacak ki ben Todd Pletcher'ın bu tarz e, düşük satış koşulu yarışlarda e, at kayıtlarını pek beğenmiyorum. O yüzden e, yani bu, bu atın nasıl yarış koşacağını da kestiremiyorum. Ben küçük kuponlar için iki bir olarak iki bir geçilmesi taraftarıyım ama geniş kupon yapıyorsanız koşunun büyük favorisi olan üç numaralı Reproach isimli safkanı mutlaka kullanın derim. Geçelim günün diğer önemli yarışı olan dördüncü koşusuna ki bin altı yüz metre çim pistte yapılacak olan iki yaşların yarışı bizi bekliyor bu yarışta. Benim banko ismim dört numaralı Getting Serious isimli safkan olacak ki koştuğu bin üç yüz metrelik çim yarışında Kentucky Downs'ta sonlarda yaptığı müthiş sprintiyle bir boyluk farkla üçüncü kalan safkan o günden sonra dönüp New York'ta yaptığı bin yedi yüz metrelik çim yarışını kolay kazandı diyebilirim. Dışlarından ciddi bir atak yapan safkan rakiplerini ekarte ederek kolay bir birincilik elde etti. Aynı yarışı bugün içinde yapacağını düşündüğüm dört numaralı Getting Serious isimli safkan koşunun bankosu olarak, e, kullanılabilir. Rakip arayanlara ise altı numaralı Hard, Hulk Diva'dan bahsetmek isterim ki biraz ağız problemi olan bu safkanın yarış içinde, e, özellikle düzlükte jokey ile çok fazla kavga ettiğini eğer tekrarlarını izlerseniz yarışı göreceksiniz. Ama bugün önde yalnız kalırsa durmayacak da bir kaliteye sahip olan Hulk Diva bence dört numaralı Getting Serious'ın en yakın rakibidir diye düşünmekteyim. Ama ben birinci ve ikinci altılı ganyan kuponların ikisine de dört numaralı Getting Serious'ı banko olarak önermekteyim. Geçelim günün daha önemli yarışı olan beşinci koşusuna ki bu beşinci koşu aslında sekiz bin dolarlık satış atlarının koştuğu ve iki yarış kazanmamış atların start alabileceği bir yarış bizi bekliyor. Bu yarışta sekiz ve beş numaralı safkanlar çok öne çıkıyorlar. Kim bu safkanlar? Öncelikle sekiz numaralı Kapçia isimli safkan gibi bu safkanın e, son iki yarışı çim pistte olmasına rağmen gene de tatminkar yarışlar yaptı. En yarış hayatına başladığı dönemde Gulfstream Park sentetik pistinde koştuğu yetmiş beş bin dolarlık Maiden Claiming yarışı ise gayet tatminkar bir yarıştı. Eğer Kapça formunu ve standartlarını hatırlarsa bu koşuyu kazanabilir. İkinci şanslı isim olarak beş numarayla bu koşuya katılacak olan İl Alsemtesia isimli safkandan bahsetmek isterim ki bu safkan geçen hafta geçildiği yarışta bizim banko safkanımızdı ve o gün yarışı kazansa dört yüz bin T L'nin üzerinde bir altılı ganyan e, şablonumuzu tutmuş olacaktı. Ama o gün için fotoda geçilen safkan bugün tekrar sekiz bin dolarlık No Winner iki yarışını tercih etmiş. Bence sekiz ve beş numaralı safkanlar bu koşuya e, küçük kuponlar için yeterli olabilir. Ama daha büyük kupon yapan arkadaşlar için öncelikle <clears throat> bu koşuya hazırlıklarında çok beğendiğim bir numaralı Jay Squarett'i kullanmalarını tercih ettiririm ki bu safkan son koştuğu e, on iki bin beş yüzlük No Winner iki yarışına asla asla aldanmayın ki o yarışta atın e, kantarmalarında bir problem yaşadı ve safkan Jokey tarafından durdurularak e, yarışı terk etti. Bugün için daha hazır olan bu bir numaralı Jay Square isimli safkan koşunun bombasını patlatabilir. Daha geniş kuponlara ise üç numaralı safkan ki hazırlıklarında biraz solgun olsa da Saratoga Cruiser'dan beklemekteyim ama ben altılı ganyan kuponuma bu yarışta daha fazla at yazacağım. İlerleyen yarışlardan sonraki altılı ganyan kuponlarında bu atları da görebilirsiniz. Geçelim günün altıncı koşusuna ki günün altıncı koşusu başka bir önemli yarış bizi bekliyor. dört numaralı Stamp of Approval isimli safkan bu yarışa gerçekten fit giriyor. Chad Brown'dan claim olduktan sonra koştuğu yarışlarında gerçekten bir sınıf atlamış olan safkan kazandığı iki yarışta çimden kuma alınan kum pist yarışları ama nedenli bu kadar hızlı bir yarış, nedenli buraya uygun bir yarış, onu yarış koştuktan sonra göreceğiz. Ben dört numaralı Stamp of Approval'ı uygun grupta Taylor Gaffalione ile ilk sıradan siz yarışseverlere öneriyorum. İkinci şanslı ismi bir numarayla bu koşuya katılacak olan She's My Lady Luck olacak ki son yarışında adeta gövde gösterisi yaparak koşuyu kazanmıştı. Ama sonlara doğru düşen bir temposu da gözüme ilişti. Eğer bugün aynı yarışı yapmaya çalışırsa dört numaralı safkan biraz daha sert rakibi olabilir. Eğer dört ve bir numaralı safkanın dışına çıkacak bir yarış olursa bu yarış, ben altı numaralı e, bu yarış hazırlıklarına gerçekten hazır olan altı numaralı Frosted Dreams'ten e, yana kullanmak isterim ki bu safkan on iki boyluk kazandığı son Laurel Park yarışından sonra e, bir ara vererek e, Gulfstream Park'a geliyor. Ve hazırlıklarında gerçekten çok fit durumda gözüküyor ki son beş işinden kırk sekiz, kırk yedi, bir sıfır bir, bir sıfır iki, bir sıfır sıfır gibi çok dereceli işlerin olduğunu sizlere e, söylemek isterim. Eğer dört ve bir numaralı safkanlar bu koşuda eksik koşarsa altı numaralı Frosted Dreams koşunun sürprizini yapabilir. Altılı Ganyan şablonlarımızı tekrar görmek gerekirse bugün için birinci Altılı Ganyan kuponunu zaten e, tekrarladık. E, dört numara, dördüncü ayaktaki dört numaralı safkan Banko ve altıncı ayaktaki e, az önce anlattığım koşuda dört bir yeterli olur. İkinci altılı ganyanda ise bu koşuya e, bir safkanı daha eklemek istedim. O da altı numaralı Frosted Dreams ki dört ve bir numaralı safkanlar eksik koşarsa bu safkan gerçekten e, bu hatayı hiçbir şekilde affetmeyecektir diye düşünüyorum. Koşunun günün dördüncü ayağını gayet kalabalık tutacağım. Beşinci ve altıncı ayaklarındaki atlar ise beşinci ayakta bir alternatif tekimiz var. Altıncı ayakta ise bir ve altı numaralı safkanların yeterli olacağını düşünüyorum. Bu kupona Q R kodunu okutarak ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda bir talih nokta com adresinden hazır kuponlar bölümünden bu kupona ulaşıp e, ekleme çıkarma yaparak e, iştirak edebiliyorsunuz. Tekrar hatırlatmak gerekirse birinci altılı ganyanın ilk ayağında on numaralı safkan koşudan çıktı. Altılı ganyan kuponuna iştirak ederken o safkanı kuponunuzdan çıkartabilirsiniz. Geçelim günün önemli yarışlarından birisi olan yedinci koşusuna ki günün yedinci koşusu bence Gulfstream Park'ın Gulfstream Park yapan ciddi çim yarışlarından bir tanesi ki dış start alan bütün safkanlar hemen hemen yarıştan silindiler. Ben bu koşuda e, her ne kadar sabahki ganyanlarında bire on beş olsa da dört numaralı Rose'u ilk sıradan öneriyorum ki bu safkan Aqueduct ve Belmont'ta koştuğu yarışlarda gerçekten e, yarışı kazanmak için elinden geleni yapıyor ama bir türlü yer bulamıyor, yol bulamıyor ama bugün için Gulfstream Park'ın bu hızlı pisti bana göre bu safkana yarayacaktır ve ben dört numaralı Rose isimli safkanı ilk sıradan siz yarış severlere önermekteyim. İkinci şanslı isim ise sekiz numarayla bu koşu katılacak olan Volleyboard olacak ki bu safkan aslında koşunun favorileri arasında yer alıyor ve son koştuğu yedi yarışında kötü yarış yok desem yeri olur ki bu, bu yarışların her birinde birincilik, ikincilikler elde etmiş. Son koştuğu New York'taki çim yarışında ise dördüncülükler, dördüncülükle ayrılmış. O gün için kısa, mesafenin kısa geldiğini gördüm ben bu safkana. Bugün bakalım Gulfstream Park'ın bu çim pistinde nasıl bir yarış sergileyecek ama ben ikinci sıradan sekiz numaralı Volleyboard'u tutmaktayım. Koşunun üçüncü şanslı ismi bu koşuya gelirken adeta hazırlık olarak en fiti, en düzgünü olan üç numaralı Gun Barrel City'den yana kullandım ki bu safkan bir Todd Pletcher e, trainisi ve bugün üstünde Rajiv Marag'ı görüyoruz. Son yarışını Irad Ortiz'le kazanan bu safkan Rajiv Marag'a geçiş yaptı. Çünkü Irad Ortiz bugün e, Gulfstream Park'ta yarış bilmiyor ki bu da yarışların cereyanını çok fazla bir şekilde negatif olarak etkileyecektir. Ki bir Irad Ortiz'le bir Rajiv Marag'ı eşit tutamayacağımızı herkes zaten bilir. Ben Gun Barrel City'yi her ne kadar popüler olsa da üçüncü sıradan siz yarışseverlere önermek istedim. Koşunun dördüncü şanslı ismi ise bir on beşlik ganyanıyla bir numaralı Lights of Broadway'den yana kullandım ki ben bu koşuyu altılı ganyan kuponunda kapatmak istiyorum. Burada ters bir atın gelmesi altılı ganyandaki e, tevzinin e, altılı ganyan ikramiyesinin de doğrulsun doğru yönden etkileyeceği için ben bu koşuyu kapatarak sürpriz hakkımı buradan kullandım. Geçelim günün sekizinci koşusuna, koşusuna ki sekizinci koşusu aslında e, üç numaralı Long Branch Louis için kolay bir yarış gibi gözüküyor. Geçen yarışında her ne kadar yavaş tempoyla gidilen yarışta sonlarda yaptığı ataklarıyla e, yarışı kazanmayı bilse de o gün için ciddi bir efor sarf etti Long Branch Louis. Bugün daha hızlı gidecek olan bu yarışı kazanması da normal sonuç olacaktır ki üç numaralı Long Branch Louis bugün için ufak kuponlara, daha ekonomik kuponlara bank olarak, alternatif bank olarak yazabilir. Fakat ben yanına mutlaka iki rakibini değerlendireceğim. Kim bunlar? Bunlardan bir tanesi Gökmen Kaya'nın sahibi olduğu bir numaralı Karentan isimli safkan gibi. Bu safkan on iki bin beş yüz dolarlık satış koşusunda el değiştirdikten sonraki yaptığı yarışlar gayet iyi yarışlar ve artık bir üst grupta koşmaya e, başlamak üzere bu safkan. Ben bir numaralı Karentan'ın idareli bir bekleme yarışı yaparak e, bu koşuyu kat, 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 kazanabileceğini düşünüyorum. O yüzden ikinci sıradan bu safkanı önermek istedim. Koşunun sürprizini ise bu koşuya yedi numarayla katılacak olan Baytown, Baytown Perfect'ten beklemekteyim ki aslen uzun mesafeli yarışlarda başarılı olan safkan son iki üç yarışında kısa mesafeye dönmüştü. Bence bugün sevdiği pist ve mesafeye dönen safkan e, bu dört ve bir numaralı safkan, üç ve bir numaralı safkanların hatasını affetmeyecektir ve koşuyu kazanabilecek potansiyeldedir diye görüyorum. Geçelim günün dokuzuncu ve son koşusuna. Günün dokuzuncu koşusu hiç umursam <laughs> yani daha önce görmediğimiz, Amerika'da çok alışık olmadığımız bir yarış. üç bin iki yüz metre yarışı ki bu yarışta at binen jokeyler de bu mesafeye çok alışık değil. O yüzden atları değerlendirirken buna göre izlenimler elde etmek lazım. Ben ilk sırada altı numarayla bir koşuya katılacak olan Belluni'yi e, düşünüyorum ki bu safkan son yarışında Mile and sixteen yani bin yedi yüz metrede bir numaralı Risk Manager'la neredeyse bütün düzlük boyu mücadele etmiş ve Belluni'ye yarış e, ikincilikle e, sonuçlanmıştı. Ama pedigrisine baktığım zaman biraz daha uzun mesafeyi sevecek bir e, potansiyelde olan altı numaralı Belluni benim ilk şanslı ismim. Koşunun ikinci şanslı ismi ise o koşuda ikinci olan bir numaralı Risk Manager'dır ki koştuğu mesafeli yarışlarda çok başarılı olan safkan. Mike Maker'ın bu tarz yarışlardaki başarısını da ön planda tutarsak ben ikinci sıradan siz yarışseverlere bu iki safkanı öneriyorum. Zaten bu iki safkanın dışına çıkarsa kazanabilecek isimleri bulmak gerçekten zor olacaktır. Ama bir isim daha söylemem gerekirse koşunun sürprizi adına o da iki numaralı I Know, I Know olur. Bugün dokuz koşulu bir yarış programı vardı Gulfstream Park Hipodromu'nda. Bunları değerlendirdik. Şimdi altı kuponlarını tekrar ederek programımıza son verelim ki birinci altılı ganyan şablonumuz ekte gözüküyor. İlk ayaktaki on numaralı safkan bugün için start almayacak ve dördüncü ayaktaki dört numaralı Glory Series'in safkanı banko olarak önerdik. Bir de altıncı, altıncı koşusunda, yani altıncı ayağında dört bir olarak geçti. Eğer yeriniz varsa bu koşuyu altı numaralı safkanı da eklemenizi öneririm. Diğer ayakları kalabalık tutarak sürpriz aradık ki ikinci altılı ganyanda da gene birinci ayağında e, dört numaralı safkanı banko olarak önerdik. Üçüncü ayakta dört bir altı şeklinde geçtik. Beşinci ayakta üç numaralı Long Lucu, üç numaralı safkanı tek olarak önerebilirsek de e, koşunun gidişatı belki istediği gibi olmayabilir. Yanına bir ve yedi numaralı safkanları bank, e, rakip olarak yazdım. Son koşuya ise altı ve bir numaralı safkanların yeterli olduğunu düşünmekteyim. Ki bu kupona Q R kodu oluş-, okutarak ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda bitalih nokta com adresinden hazır kuponlar bölümünden bu kuponlara ulaşabildiğiniz gibi diğer yarış yazarlarımızın alternatif görüşlerine de orada görebiliyorsunuz. Bugün için Altılı Ganyan kuponlarımız ve yarış görüşlerimiz böyle. Haftaya görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar dilerim.